Vay vay, kimler gelmiş buyursunlar efendim.
Bircan, güzelim bir şey mi oldu? Ne bu halin?
İçtim, itirazın mı var?
Bircan güzelim bırak artık. Yeteri kadar içmişsin zaten.
Karışma bana be, sen kim oluyorsun? Hem git artık, istemiyorum seni.
Bircan sarhoşsun. Gel uzan dinlen biraz, kafanı toparla.
Sen ne biçim erkeksin be, istemiyorum diyorum sana, anlamıyor musun?
Bircan güzelim saçmalama.
Bıktım artık senden, başka erkeklerle beraber olmak istiyorum.
Bircan ne olur saçmalama diyorum sana.
Anlamıyor musun beni? Sıkıldım senden, sıkıldım, başkalarını istiyorum.
Bircan bak çok sarhoşsun, dinlen diyorum.
Ee, yeter dedim sana, git artık, sevgilim gelecek, bırak beni.
Ne diyorsun sen be adi?
<laughs> Git buradan, git, senden nefret ediyorum, yüzünü görmek istemiyorum.
Bircan, Bircan özür dilerim vurduğum için. Bircan ama sen ne söylediğini biliyor musun?
Git ne olursun, dön evine dön ne olur.
Dönmem Bircan, seni seviyorum ben. Senin yanında kalmak istiyorum. Ne olur affet beni Bircan. Seni çok seviyorum inan. Ne olur affet güzelim. Affet beni. Seni çok seviyorum. İnan ki çok seviyorum. Bir tanemsin sen. Ne olur affet beni. Yalvarırım affet. Çok seviyorum, çok. Yavaş.
Ne olursun evine.
Tamam.
Kalbin kapısına git ne olur evine.
Tamam. Uzan şöyle bakayım. Uzan. Tamam, her şey düzelecek. Merak etme, ben halledeceğim. Seni çok seviyorum.